Ruh ikizim. Nasıl oldu da ayrımına varamadım, anlamıyorum. Dal gibi incecik bir kızdı. Nakışlı beresinden taşan sarı saçları omzuna düşer, kumral kirpiklerinin gölgelediği iri gözlerinde hüzünlü bir çekicilik yayılırdı yüzüne. Onu ilk kez okulumuzun ışıklı koridorlarından birinde görmüş ve hemen etkilenmiştim. Güzel olmasına çok güzeldi ama beni ona çeken yalnız güzelliği değildi. Onda yıllarca arayacağım bir şey gizliydi. Önce ayrımına varamamıştım işte. Ta ki metro istasyonunun üstündeki kafede dingin ırmağa bakan kırık dökük masada karşılaşınca gözlerindeki o tuhaf maviliği görünceye kadar. Onunla bu ikinci karşılaşmam iyi olmuştu. Sanki onu seneler önce, ne bileyim belki dünya olmadan önce tanışmıştım. İşte ruhumun ikizi bu demek geldi içimden. Beni tek anlayabilecek bir insanla karşılaştım ama nasıl bunu ona anlatabilirdim? Bir tedirginlik vardı içimde. Bir korku hissedersiniz veya renk görürsünüz de onların adını bir türlü denk getiremezsiniz. Dilimin ucunda dersiniz ya, işte o anda ruhuma öyle sinmişti. Benim bu alemde aradığım eşim, yoldaşım, arkadaşım, yarenim, yandaşımdı. O iri, mavi gözleri olan sarışın kız. Bu konuda hiçbir şüphem yoktu. O gözlerindeki sonsuz mavi, o dingin ırmağın yeşilinde bir olmuştu. Bizim de durumumuz öyle olacaktı. O mavi gözlerle benim yeşil gözlerim dingin ırmakta birleşecek, ebedi ayrılmayacaktı. Bütün mesele bunu ona anlatabilmekti. Bütün cesaretimi toplayıp onun oturduğu masada olan ikinci sandalyeye izin alıp tanışma isteğimi sunabilecektim. Kalbim çarparak onun mavi gözlerine bakan yalvarırcasına ona bütün samimiyetini sunmaya hazır yeşil gözlerimle izin istedim. Dilim bir türlü dönmüyor, damağıma yapışmıştı. O ne demek istediğimi gözlerimdeki manadan çıkardı. Irmağa dalan gözlerini hemen çekerek ruhlar aleminin o ikizliğini bir şimşek hızıyla hatırlayarak benim karşısında oturmama izin verdi. Susuyor, sessiz birbirimize bakıyor, sözsüz, sessiz anlaşıyorduk. Birbirimize çok şeyler söylüyorduk. İşte o anda ikimizdeki enerji bir oldu. Bir anda gözlerimiz maziye döndü, maziye döndü. Ruhumuzun eşit mıntıkalara harekete geçerek o simetriyi ikimiz de bir anda hissettik. Bu his anlatılması güç fakat nezih ve berraktı. Bu his yalansız, ayıpsız, ezelden kaydedilen Ve hemen görünen yadırganmayan bir kavuşmaydı. Bu ruhların kavuşması, aynı çizgide buluşmasıydı. Bu buluşma maviyle yeşilin buluşmasıydı. Uygunluğu kadar, gözlerle ırmağın buluşması kadar tabii ve muhakkaktı. Ayrılması atomun ayrışması kadar zor, birleşmesi hidrojen oksijenin su olup serinletmesi kadar kolaydı. Ne yanan ne de yakan kendi özellikleriyle değil, yeni kazandıkları serinletici, hayat bahşedici özellikleriyle görünüyorlardı. Yunus'un şiirindeki ete kemiğe büründüm, Yunus diye göründüm kadar sehli mümteni örneğiydi. Ruh ikisi, bir ruh iki vücutta veya aynı kalbi taşıyan ikiz çocuklardık. Birini diğerinden ayırt etmek, ayırabilmek güçtü. Biri diğeri için vardı, onların ayrışması büyük bir infial yaratırdı. Bunu kimse göze alamaz, kimse kimse yapamazdı.